Bir tarafı tutulmaz yani.
Adam Polis araya girmiş, araya girme diyor ya.
Her iki tarafa da eşit davranmak zorunda. Bir tarafa tutuyor, öbür tarafa müdahale ediyor.
Kavga çıksın diyor resmen ya.
Öyle hoca olmaz.
Polis araya girmiş kardeşim, müdahale etmiyoruz kimseye.
Öyle yönetici olmaz. Öyle dekan olmaz yani.
Bizim orada amacımız iki tarafı da sakinleştirmek.
İki tarafı sakinleştirmiyorsun. Bir tarafa müdahale ediyorsun, bir tarafa yol veriyorsun.
O, hayır, polis, polise müdahale ediyor. Aradan çekil diyor. Kavga etsinler diyor abi.
Öyle dekanlık yapılmaz yani.
Resmen kavga etsinler diyor. Aradan çekilin diyor bize diyor ya. Öyle bir şey olabilir mi ya? Biz araya girmişiz, polis ayrılsın diyor ya.
Adam sen. Gidip orayı çeksene.
İsim alacakmış. Gel gel. Gel gir isim al. Gel.
Gel hele gel gel.
Abi gel gel. Oradan durma. Alay çekin abi, alay çekin. Alaya mı duralım? Alay çekelim hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. İzlesinler abi, alay çekin. Ne fişleneceğiz hocam?
Arkadaşlar üniversitemizden gerici grubu kovduk. Biz artık burada durmanın anlamı yok.
Şu, şu tarafa
Ahmet.
Üniversiteler faşizmin yeri olamaz. Üniversiteler faşizmin yeri olamaz.
Okumuş. Fatih Nesli burada, İzmit nerede? Fatih Nesli burada, İzmit nerede? Fatih Nesli burada, İzmit nerede? Aynı adamlar şu an burada ve polis hiçbir şey yapmıyor. Bizim önümüzde set kuruyor, görüyorsunuz.
Biz gül atıyoruz, gül. Kimsenin zarar gelmesini istemiyor.
Hedef gösteriyoruz.
Bana böyle yapıyor. Bu böyle böyle.
Bireysel çıkışlar yapmayın arkadaşlar.
Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk!
Gül.
Dağıldığımız zaman onları
Şey.
Kafirler! Ey kafirler! Yenileceksiniz! Yenileceksiniz! Ve cehenneme sürüleceksiniz! Ve cehenneme sürüleceksiniz! Cehenneme sürüleceksiniz! Cehenneme sürüleceksiniz! Cehenneme sürüleceksiniz!
Bundan sonra burada var olacağız. Hiç kimseden korkmayacağız. Milli görüşçü nasıl durur bunu burada gösteriyoruz ve göstereceğiz Allah'ın izniyle. Ancak emniyet güçleri bizim önümüze gelip set kuruyor. Buradaki, buradaki hiç kimse taşkınlık yapmaz. Biz bir teşkilatız. Bir üniversite başkanımız var. Herkes buna biat eder, itaat eder. Bunun sözünden hiç kimse çıkmaz. Ancak polis bizi burada da set kuruyor, onların tarafında boş bırakıyor. Şu an onlar üniversitenin içerisinde nutuk atıyorlar. Üniversite bizim değil. Hayır, üniversite onların değil. Üniversite Allah'ın izniyle Müslümanlarındır. Allah'ın izniyle milli görüşçülerindir. Allah'ın izniyle gereken yerine varacaktır.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Kesinlikle kanuna aykırı bir şeye müsaade edemeyiz yani.
Kesinlikle öyle çıkılmayacak. Kesinlikle öyle çıkılmayacak.
Çünkü biz biliyoruz ki bunlar üniversitede yukarıdaydı.
Yok, bunu en az sizin kadar ben de istiyorum.
Yukarıda kavga etmek için beklediler.
O hoca kim hocam?
Aşağı kavga etmeye geldiler.
Siz dekansınız, o hoca kim yani? Sizin yardımcınız mı o? Bir tane hoca var ya orada.
O da burada bir öğretim üyesi.
Öğretim üyesi. Yani sizinle ilgisi var mı? Biz siz muhatap oldunuz ya.
Benimle ilgisi var tabii ki. Bu arkadaşım da öğretim üyesi, o da öğretim üyesi.
Nedir? Evet.
Bunlar biz bu, bu çocukların hocalarıyız tabii ki.
O çocuklarla ilgilensin. Bizimle ne ilgileniyor hocam o?
Ya siz niye benimle polemik yaratıyorsunuz?
Polemik
Yani niye yapıyorsunuz?
Niye hocam böyle biz yaşadığımızı abi biz yaşadığımız konuyu söylüyoruz hocam.
Ben burada başka bir şey söylüyorum, başka bir şey konuşuyorum. Evet peki, tamamdır.
Tamam hocam.
Tamam. Ama e, burada siz burada beklediğiniz sürece ben onları, onları şey yapamam.
Yani dediğim gibi biz bekliyoruz yani.
Ya
Ya
Hocam
onları zapt edemem.
ya
Biz burada
biz burada biz
böyle bir şey olabilir mi ya?
tedbir,
kesinlikle
Devlet bu ya.
tedbir amacıyla bekleyeceğiz.
kanunsuz bir şeye müsaade
Allah Allah.
Çünkü daha önceden yürüyüş yaptılar.
etmiyoruz yani.
Biliyorlar. Tabii ki tek taraflı falan konuşmuyorum.
Tek taraf, iki taraflı konuşuyoruz.
Ben iki taraflı konuşuyorum.
Tek taraflı.
Tamam hocam.
Az önce Mehmet Bey'e söyledim. Bu grup içeride olsaydı gene aynı şeyi yapardı.
Tamam hocam.
Bizim için fark etmez. Abi biz aynı şeyi yaparız hocam. Bize de fark etmez.
Yani o, o grup içeride olsaydı aynı şeyi yapardı.
Bizim için de fark etmez hocam. Bizim için
Fark etmiyor yani.
E tamam o zaman.
aynı şey. Biz de aynı şeyi yaparız.
O zaman bunun bilincinde konuşalım.
Problem yok.
Tek taraflı demeyelim.
Biz de bilinçli konuşuyoruz.
Ben
Yok yok.
Hocam siz yani bize akademik şeylere girmeyin.
size tek taraflısınız dedim mi? Demedim.
Yani ta, ta, konuşmalara falan girmeyin.
Akademik falan girmiyorum. Ben size tek taraflısınız demedim.
Net bir şey var. Hocam buraya biz araya girmişiz. İki, kav iki kavga eden grup aramıza gir.
Tamam, teşekkür ederim.
Ama aradan çekilin diyor ama.
Vazifenizi yapıyorsunuz.
O hoca aradan çekilin.
Çok teşekkür ediyorum.
Öyle bir şey olabilir mi ya? Aradan çekilin değil mi?
Ya o, o hocayı bağlar. Ben o hocanın ne dediğini...
Yok. Siz hoca müdahale edin o zaman siz dekanıysanız ona. O karışmasın ama.
Ama yani müdahale ediyorum, tek taraflısınız
Ama siz oraya
Tamam yok.
diyorsunuz. Lütfen.
Hocaya müdahale edin hocaya.
Hocam lütfen.
Tamam hocam.
Hoca, aradan
Hocam.
Tamam hocam.
polis çekmeye çalışıyor yani.
Tamam hocam. Yok, tamam hocam.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yok ya. Yeni bir eğlendi olmuştu.
Arkadaşlar Mehmet Şahan Bey dışarıda mı? Şu kapıyı bir açar mısın?
Buyurun buyurun hocam. Hocam buyurun.
Gel içeriye gelir misin?
Şu taraftan hocam.
Şey, e, Mehmet.
Söyledim abi.
Ekranın olayını
Defol! Fatih! Polis! Üniversiteden defol!